Meme, göğüs kanseri ne fayda sağlar, ne iyi gelir? Bitkisel ürünleri anlatacağım fakat tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Doktorunuzun vermiş olduğu ilaçları düzenli kullanınız. Bunlarla birlikte bitkisel destek, yediğiniz yemekten içtiğiniz suya, aldığınız nefese kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Bitki çayıyla başlayalım. Su 4 bardak kaynamış suyun içine altın otu 1 çorba kaşığı, aynı sefa 1 çorba kaşığı, civan perçemi 1 çorba kaşığı, kekik 1 çorba kaşığı, sinirli yaprak 1 çorba kaşığı. Bunları demleyiniz, gün içinde tüketiniz, faydalı olacaktır. Bitkisel yağ olarak acı badem yağı, defne tohumu yağı, hardal tohumu yağı, kantaron yağı, kekik yağı. Bunları da eczaneden ya da aktardan aldığınız firmaların talimatlarına uyunuz. Bir göğüs masaj yağı tarif edelim. Kantaron 1 çorba kaşığı, kekik 3 damla. Bunu karıştırınız. Gün içinde 2 saat arayla masaj yapabilirsiniz. Herhangi bir kekiğe ya da kantarona alerjiniz yok ise. Buna hassasiyettir, alerji çok önemlidir bu konuyla alakalı olarak da. Bunlara dikkat edelim. Sebze, pazar bize yeterli. Mevsiminde pazarda ne varsa yaz ya da kış fark etmez. Tüm yemeklerinizi zeytinyağlı yapınız. Masanızdan soğan, sarımsak, turp eksik etmeyiniz. Bunlar yeterli. Meyve, acı badem 7 adet, alıç 7 adet, badem 7 adet, ceviz 3 adet, incir 1 adet, kuşburnu 14 adet. Kuşburnuları ezip yoğurtla tüketebilirsiniz. Faydalı olacaktır. Vücudun bağışıklık sisteminin hareketlenmesi için, kötü huylu hücrelerle mücadele için plan, program, strateji ve disiplin gerekir. Ama ille de disiplin. Kabız kalmayacağız. Bununla ilgili büyük abdestimize günde en az 3 kere gitmek zorundayız. Salatalık orta boy 5-6 adet faydalı olacaktır. Bununla birlikte. Elma 2-3 adet tüketebiliriz. Faydalı olur. Bağırsakların çalışması lazım çünkü. Alkali yaşam, idrar pH seviyemizin 7 ila 9 arasında olması lazım. Su 2 litre, limon 2 adet, karbonat 1 tatlı kaşığı. Bunu gün içinde tüketelim. Fakat hipertansiyonumuz varsa burada karbonatı koymayalım. Hipotansiyon, düşük tansiyonumuz varsa da limonu yarıma düşürürüz. Sabah, öğle, akşam mutlaka tansiyonumuzu ölçelim. Herhangi bir alerjik bir durumunuz yok ise bunu kullanın. Bunlar çok önemli konular çünkü. Hassasiyetle bu konuya riayet edin.
Vitamin ve mineraller önemli bir konu. Rutin biyokimya testlerinde A, B, C, D, E, K vitaminlerine dikkat edin. Bunların üst seviyelerde durması gerekir. Yani onun seviyesinde, yani üstte durması gerekir. Bununla ilgili olaraktan doktorunuzun bu konuda tavsiyesiyle vitamin ve minerallerin kullanılmasına riayet edersiniz. Bunları yazacaktır mutlak surette zaten. Bununla alakalı olaraktan mineraller konusu da keza öyledir. Bunlar önemli. Oksijen. Mümkünse temiz hava, bol gıda diyoruz ya. Ön taraf deniz, arka taraf dağ ya da bir ormanın içi. Çam ormanların içi olabilir mesela. Oksijen burada neden? Kötü huylu hücrelerle mücadelede etkin rol oynar. Virüsler, bakteriler, mantarlar, kötü huylu hücreler, kistler, nodüller oksijeni sevmez. Oksijenli ortamda oksijen etkin rol oynar bunların küçülmesine ya da kaybolması. Tabii ki tıbbi tedavinizle birlikte. Burayı kesinlikle düzgün olarak konuşmak zorundayız. Ozon terapi, hiperbarik oksijen tedavisi, doğru nefes teknikleri. Bunu da uzman desteğinin olması gerekir. Ama mutlaka tıbbi tedavinizi yapan doktorunuzun tavsiyesiyle bunların alınması gerekir. Bununla birlikte bu önemli. Moral motivasyon her şey demektir. Psikiyatrik, psikolojik destek gerekli olduğunda mutlaka alınmalıdır. Bu konuyla alakalı tıbbi tedavi yapan doktordan tavsiye alınız. Mutlaka uzman desteğinde bunların da alınmasında fayda var tabii ki mutlak suretle. Bitkisel tedavi olaraktan raporlara istinaden kişiye özel olarak hazırlanmaktadır. Burada önemli olan hassasiyetleri riayet edilmeli, modern olunmalı, hurafeye izin verilmemeli. Yediğiniz yemekten içtiğiniz suya, aldığınız nefese kadar dikkat edeceksiniz. Burada önemli olan konu zaman. Zamanı düzgün kullanmanız gerekmektedir. Bu bir 100 metre koşusu değildir. Bu bir maratondur. İyiye sevinmeyin, kötüye üzülmeyin. İnişli çıkışlı olacaktır bu programlar. Bu esnada zamanı kim düzgün kullanırsa o bunda daha başarılı sonuçlar alması mümkün olacaktır. Bitkisel tedavinin önemi burada geliyor. Modern olunması gerektiğini söylüyoruz. Raporlara istinaden kişiye özel olarak hazırlanmaktadır. Tıbbi tedavinizle birlikte aynı anda bir mozaik içinde devam eder. Rabbim tüm hastalarımıza acil deva verir inşallah. Saygı ve hürmetler efendim.